Kadınlarda saç ekimi yapılır mı? Efendim, kadınlarda saç ekimi tabii ki yapılır. Eğer ki androjenik yani erkek tipi saç dökülmesine sahipse, ama kadın tipi saç dökülmesinde tabii ki o zaman otolog kök hücre kullanacağız. O neydi? Kulak arkasından alınıp yapılan hani kök hücreydi. Ama kadınlarda saç ekimi yapmak için saçları kısaltmaya gerek yok. Saçlarınız uzunken de araları sıklaştırılabilir. Ama kadınlarda saç ekimi ne zaman geçerli olur? Arka donör bölgenizin zengin olması lazım. Yani şu bölgenizden saç alabilecek saçımız olması lazım ve önlerin seyrek olması lazım. Yani kadınlarda ön hat, ön saç çizgisini sıklaştırıcı saç ekimi yapmak mümkün. Ha, bunun haricinde diğer bölgelerde de kaş olsun saç ekimi yapmak kadınlarda mümkün.